Selver Hanım, 20 dakikanız var. Hemen başlayalım.
Tamam, başlayalım mutfağımıza. Önce üst katlara bakayım. Mesela bu kullanılmıyor hani şişe. Mesela bu şişeler var. Kullanılmıyor, üstü bütün yağ. Bunlar mesela kullanılmıyor hani benim bildiğim hani orada bir değerlendirmeye alırız. Çünkü bütün yağ, bunu mesela bunda bir şeyler var. Bunda da bir şeyler var yapar diye onu bırakıyorum.
Mutfakla ilgili ilk izleniminiz nedir?
Bardaklar mesela burada da var bardak. Mesela çay bardağı, su bardağı orada da var. Bardak altları mesela fazladan var. Kullanıyordur gerekli. Şunları alayım. Herhalde yeni kullanmıyor.
Ya da çok eski olabilir.
Evet. Çok eksi de olabilir.
5 dakikanız geçti bile. Daha bir dolaba bakabildiniz.
Bardakları yeter ya. Hani çünkü bulaşık makinesi kullandığı için hani lazım oluyor. Çocuğu da var. Olduğu için mesela bardak altı çok var. Hani bayağı bardak altı var şurada. Şurada bayağı var hani. Şunları mesela alabilirim. Çok fazladan var. Burada bayağı bir şeyler bulacağım zannediyorum. Çünkü bayağı kalabalık burada. Burada kek kalıpları var ama başka yoksa hani şurada tencereler var.
Sanırım o meyve sıkacağı.
Bu meyve sıkacağı ama var mı yok mu onu bilmiyorum. Şimdi iki tane var ama benim de iki tane vardı. Ben bunu yine değerlendirmeye alacağım. Hani orada sahibi şey yorum yapabilir. Bundan iki tane olduğu için bunu alacağım. Buraya bırakıyorum. Bundan mesela bir tane daha var. Herhalde altı yoktur. Kek sunum kabı. Şu dolapta var. Bu fazlalık herhalde. Bunu alıyorum. İki takım yemek tabağı var. Yemek takıma yorum yapmadım. Aa, bunlarsa bunlar bilem az hani. Çünkü 4 kişilik hani misafirim de geldiği için hani ben bunu almak istemiyorum. Bir aşağıdaki dolaplara bakacağım, alt kapaktakilere. Ondan sonra bunları düşünüyorum. Çekmeceleri değerlendiriyoruz.
10 dakikanız kaldı. Biraz hızlansak mı?
Burada pek bir şey bulamadım çünkü kullanıyordur. Makinesi de olduğu için o
Bir takım daha çıktı galiba.
fazladan bunlar. Tam da bana da zorluk çıkmadı. Burada boş kutu. Baharatlıklar orada da var baharatlıklar. Burada da ben anlayamadım. Bunları değerlendirmeye almayacağım. Şu tuzlukları, her yerde tuzluk var. Bunlar baharatlıkları da alacağım. Bayağı baharatlıkları var. Şunları alacağım. Burada sufra bezleri. Bunlar normal bir şey. Buradaki dolaba geçiyorum. Burada da sufra bezleri var. Hani sufra bezleri hani çok kullanıldığı için, hani yemek masası olmadığı için hani bunları ben değerlendirme almayacağım. Sade bir tanesini alacağım. Şuna bakayım ama bu kullanılmış.
Tencerelerin ikisini alacağım. Zaten fazladan tenceresi vardı orada. Bunları alıyorum. Bunlar kullanılmış ama fazladan tencereleri olduğu için yukarıdakileri indirmiyorum. Bunları alıyorum. Tabak takımı.
Üçüncü set olmuş oldu.
3 takım fazla gelmiyor. Çünkü ben çok kullandığım için hani bana inanmadılar. Fazla geldiler. 3 takım kullandığım için ben bu takımları bırakıyorum. Şunları alıyorum. Burada fazlalıkla cam kase var. Bunları alıyorum. Kenara ayırıyorum. Mesela fazladan bu tahtadan var mesela. Bunlar bak şu tahtalardan mesela 3 tane var. Ben bunları bırakıyorum. Hadi ikisini kullanır diye ben yine ikisini bırakıyorum. O kadar insaflıyım.
2 dakikanız kaldı Selver Hanım, çabuk olun.
Şöyle. Bu şekerlik burada duruyor. Hani kullanmıyor.
Nasıl anladınız kullanmadığını?
Burada durduğu için yüksekte hani kullanmıyor diye düşünüyorum. Bunu buraya koyuyorum değerlendirmek için. Burada bardaklar var. Hani orada da bardaklar vardı. Hani bunları alacağım. Hani kullanmadığını düşünüyorum ev sahibini. Şunları alayım. Bunlar çay filcanları kullanın. Şunlar da fazladan. Bir de ben şu mutfak dolabın üstüne bakacağım. Orada bir filcan takımı gibi bir şey gördüm. Burada bir bardak var. Bunu da değerlendirmeye alacağım.
Mutfağı bitirdiğinize göre hadi o zaman diğer yarışmacılarımızın yanına gidelim.
Fazlası zarar.